Yaşlanma karşıtı ürünleri kullandığımız zaman bu ürünlerin etkisini arttırmak için neler yapmalıyız?
Bunun bir püf noktası var. Size tek bir ürün önereceğim. Kullandığınız ürün sıkılaştırıcı bir krem olabilir. Yaşlanma karşıtı bir krem olabilir. Hücre yenileyici bir ürün olabilir. Herhangi bir ürün olabilir. Hatta kuruluğunu gideren de bir krem kullanabilirsiniz. Ne olursa olsun ürünün emilimini artırmak için kullanacağınız ürün hyaluronik asittir. Hyaluronik asiti alıp üç damla yüzünüze uygulayıp üzerine kullanacağınız kremle desteklerseniz üründen kesinlikle çok daha iyi sonuç alırsınız. Şöyle gösterebilirim. Öncelikle hyaluronik asit serum aldım, sürüyorum ve hyaluronik asit sürdükten sonra üzerine yaşlanma karşıtı, kolajen destekleyici yaşlanma karşıtı ürünümü sürüyorum. Serumu cildime bu şekilde hapsetmiş oluyorum. İki ürün üst üste kullanıldığında fazla olur mu diye düşünmemize gerek yok. Çünkü birazdan göreceksiniz her ikisi de cilt tarafından mükemmel bir şekilde emilim sağlayacak. Bu şekilde sürüp sabah akşam günde iki defa.